Bazı kesimler ekonomik kriz olduğunu söylüyor. Bazı kesimler de ekonomik kriz olmadığını iddia ediyor.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak? Türkiye'de ekonomik kriz var mı?
Vallahi ekonomik kriz vardır. Bunu kalkıp inkar etmek demek ya da Türkiye'de yaşamıyoruz demektir. Ekonomik kriz var fakat insanlara öyle bir hale gelmiş ki herkes kendine göre konuşuyor. Herkes kendine, kimse doğruyu konuşmuyor. Herkes diyor ben iyiyim, kimse demiyor. Herkes Musa gibi konuşuyor, herkes Firavun gibi yaşıyor. Yani bunu sana söyleyeyim. Şu anda Türkiye'de nasıl ekonomik kriz yok? İnsanlar ev kirasını veremiyor. Dükkan kirasını veremiyor. Bu nedir? Bu krizdir. İnsanlar artık Türkiye'de neredeyse dünya birincisi olacak boşanmada. Aileler boşanıyor. İnsanlar cinnet götürüyor, geçiriyor, kendi çoluğunu çocuğunu öldürüyor. Suç oranı niye yüksek? Kriz olan yerlerde. Benim durumum ise hırsızlık yapar mıyım? Benim durumum ise insanlara zarar vermeyeyim, vermem. Demek ki durumum kötüdür. Aç adam her şey yapar.
Peki kriz olmadığını söyleyenler neye dayanarak bunu söylüyor abi?
Kriz olmayan kişiler yani ya hükümete karşı bir bağımlılığı var. Onlara kötülememek için işte insanların böyle şakşakçılar var ya, işte ben onları sevmiyorum. Benim için kişiler önemli, ülke önemlidir. Benim ülkem iyi olursa ben de iyiyim. Benim ülkem rahat olursa ben de rahatım. Ben de ülkem için çok savaş bedel ödedim. Çok bedel ödedim. Yani devlet de bunu biliyor, millet de buradakiler de biliyor. Sen beni tanımazsın ama şu anda insanları anlamak mümkün değil. İnsanlar aynen döner ekmek gibi olmuş. Bugün böyle, yarın böyle. İnsanlara desen ki al 100 dolar her gün namaz kıl. Her gün namaz kılarlar. Ama gidip desen ki ya gel namaz kıl diyecek, o neyime namaz. Ama parayla namazı kılar. İnsanlar artık kapitalizmin kölesi yapmışlar. Onun için ne için diyoruz? Allah kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Allah ne yaptı? Nefsi 100 sene ateşte yaktı, terbiye olmadı. 3 gün aç bıraktı, terbiye oldu. Bizim insanları 3 gün aç bırak. Hemen o partici olur, bu partici olur. Ya bırakın particiliği ya.
Taraftar olarak.
Ya o particiliği bırakın. Ülkeyi düşünün, ülkeyi. Ben ülkücüyüm diyor, ülkeni satıyor. Ben Kürt'üm diyor, ben de Kürdüm. Bizi satıyorlar. Yani hepsi rant. Hiç kimse amacı için, davası için mücadele etmiyor. Herkes para için, rant için. Onun için ben hiç kimseye güvenmiyorum. Herkes diyor ben iyiyim. Herkes diyor ben yanlış yapmam. Herkes de yanlış yapıyor. Herkes de yanlış yapıyor. Ben de diyorum ben iyiyim. O da diyor ben iyiyim. Kim diyor ben kötüyüm? Ama bakıyoruz hepimiz kötüyüz. Bu kadar insan içinde insan bulamıyoruz. Ben iyiyim desem, sen desen ki arkadaş hele bana bir ekmek parası ver, vermiyorum. Hani iyiliğim?
Şimdi siz bir de ekonomi kötü olduğunu iddia ettiniz ya abi.
Evet.
Bazı insanlar ekonomi kötü diyenlere de kızıyorlar. Hatta hain diyenler de var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi yani diyor ya, zevkler ve renkler tartışılmaz.
Şimdi o adam öyle görüyor. Niye? O adamın durumu iyidir veya o adam işte hükümete bağlıdır. O hükümet şu anda hükümet için bunu yapıyor. Ben de diyorum ki hükümet için yapmayalım, parti için yapmayalım, ülkemiz için. Önemli olan benim ülkem gelişsin. Bugün bir futbolcu bir takımdan üstün olamaz. Bir kişi ülkenin sahibi olamaz. Ülke hepimizindir. Hepimiz bu ülkeye sahip çıkarsak hepimiz iyi oluruz. Ama ben sana kandırırsam, ben onu kandırırsam, o onu kandırırsa ülke ne hale gelir? İşte bu hale gelir. Sen kendin bir arkadaşın şimdi gelse dese ki arkadaş hele bana bir 10 bin lira ver, veremezsin çünkü güvenmiyorsun. E nerede kaldı arkadaşlık? Hani akrabalık? Hani kardeşlik? Demek ki iş, ekonomi, kriz var ki bunlar var. Eskiden niye yoktu? Eskiden alo diyordu bana Vedat abi bir 50 bin diyordum, bir saat sonra gel al.
Peki şimdi doğalgaz bulundu abi biliyorsunuz. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan müjde diye açıkladı bunu.
Doğalgaz bulundu. Evet biliyorum evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekonomi düzelir mi bununla?
Ya şimdi doğalgazın bulunmasıyla ekonomi düzelmez. Ekonominin düzelmesi için zenginlerin gözünün doyması lazım. Zenginin de gözü doymadığı müddetçe fakirin de karnı doymaz. Doymaz. Onun için çalacaklar, çırpacaklar gene aynısı. Yani şu anda Türkiye'nin ekonomi kriz başka ceplerde. Ekonomi normal kullanılırsa Türkiye'nin geliri var, yeter, artar. Sadece gazla değil. Bir sürü gelirimiz var. Yazıktır bu ülkeye. Hepimiz birbirimize sahip çıkarsak, Irak'ı görüyoruz, Suriye'yi görüyoruz. Gene onlar geliyor buraya. Biz bir yere de gidemeyiz. Kabul et, ben 49 tane ülke gezdim. Benim Japoncam, Romencem, Rusçam, Türkçe gibidir. Bütün dilleri biliyorum. 49 ülkeyi. Ali Ağaoğlu da beni tanır. Hepsi beni tanır. Murat Ülker de beni tanır. Hepsi beni tanır. Muhittin Böcek tanır, Menderes Türel de tanır. Daha öncekiler de Bekir Kumbul da tanır. Mesele o değil. Mesele doğru olmak. Benim yanımda da 200 tane işçi çalışıyordu. Ben onlara çay götürüyorum. Bana abi olmaz. Niye olmaz? Siz olmasanız ben kimim? Devlet nasıl oluyor? Halkla. Biz birbirimize kenetlenirsek, bak bu kadar yıldır ülkede savaşlar oluyor. Ülkede bunlar oluyor. Gene ülke ayakta duruyor. Niye? Allah içimizde bazı Allah'ın gerçek sevdiği kullar onların hatırına. Yoksa onlar da olmasa biz çoktan bitmişiz, çoktan yanmışız.
Bazı kesimler ekonomik kriz olduğunu iddia ediyor.
Evet.
Bazı kesimler ekonomik kriz olmadığını iddia ediyor.
Evet.
Biz vatandaşın görüşünü almaya çıktık. Sizce ekonomik kriz var mı Türkiye'de?
Yani ekonomik kriz aslında yerine göre var.
Yani
Yani şöyle doğu batı gibi düşünelim. Hani doğuda daha çok sıkıntıdayız. Ben doğudan buraya geldim, çalışmaya geldim. Fakat buradaki ortamı görünce yani buranın hayat şartları daha iyi doğuya göre.
daha farklı.
Daha farklı. Çünkü hani bizim orada iş sahaları burada, bizim orada fabrikalarımız yok.
İş sahaları burada.
Ekonomi durumlarımız iyi değil.
Yani buraya yatırımlar daha fazla. Doğuyu önemsemiyorlar yani. Sıkıntı burada sadece.
Şimdi birçok vatandaş ekonominin iyi olmadığını iddia ediyor abi.
Evet.
Ama biz televizyon açıp izliyorsunuzdur muhakkak ki.
Evet, evet.
Genelde bu havuz medyası dediğimiz medyayı açıp izlerseniz ekonomik krizin olmadığını iddia ediyorlar.
Evet.
Vatandaş bu haldeyken neden onların gündeminde ekonomi yok?
Yani şimdi aslında bakarsan hani zengin daha zengin, fakir daha fakir oldu diyebiliriz. Ama hani şu anki gidişat şu 2 senelik süreçte pek iç açıcı değil. Yani bu bir gerçek, iç açıcı değil. Ama hani daha iyi olur mu? Umudum da var yani.
Yani geleceğe baktığınız zaman bir umut görüyorsunuz.
Geleceğe baktığımızda hani bir umut görüyorum. Bugün doğalgazın hani bulunması Karadeniz'de hani bir nebze bizi rahatlattı yani. Ama hani şu anki süreci sorarsanız gerçekten de sıkıntı var yani.
Bulunan doğalgaz 2023'te çıkacağı açıklandı abi.
2023'te yani şimdi basit bir şey değil bu. Hani bir ev yapılmıyor hani doğalgaz sonuçta. Yani tabii bunun altyapısı vardır, üst yapısı vardır. Hani çalışma şekilleri vardır. Ona göre hani plan proje çizmişler.
Basında aynı bölgede, aynı bölgelerde, Karadeniz bölgesinde daha önce de birden fazla şey bulunmuştu. Doğalgaz bulunmuştu aslında.
Evet. Ama bunun gibi bulunmamıştı. Hani bu hani galiba ben de internetten falan takip ettim de 320 milyar metreküp falandan bahsediliyor.
320 milyar metre. Evet.
Komik bir rakam değil. Hani çok hani ülke için çok iyi.
Evet, güzel.
Daha önce de bulunmadı falan bu. Yani ben biraz aydınlık göreceğim sanki, onu hissediyorum.
Şöyle söyleyenler var. Vatandaştan bizim mikrofonu uzattık da seçim yatırımı olduğunu iddia edenler var.
Estağfurullah.
2023 olması nedeniyle söylüyorlar sanırım bunu.
Yani seçim yatırımı düşünülür mü?
Olabilir mi?
Hani pek zannetmiyorum. Hani niye öyle bir şey olsun ki? Yani öyle bir şey seçim bağlamak istemiyorum aslında da ben hani bu kadar ucuz bir şeyi yani şey yapamaz, süremezler yani. Hani bu kadar ucuz düşünemezler daha doğrusu.
Halkın duygularıyla oynayamazlar.
Yani seçim oynayamazlar yani, yok seçim yatırımı falan değil. Hani tahmin etmiyorum. Çünkü hani galiba İstanbul projesiyle alakalı hani onu bir nebze geçtiler. Buna dönüş yapılıyor diye duydum yani. Ne kadar doğru bilmiyorum ama yani ben seçim yatırımı olduğunu düşünmüyorum.
Kimin elinde şu an?
CHP'nin? Evet.
CHP'nin elinde değil mi? Bak ben dün Konyaaltı plajına gittim.
Bak kendin ne güzel söylüyorsun bak burada muhalif çok olduğu için sen bizi muhalif böyle kötülüyorsun diye düşünüyorum.
Adamlar sağ olsun yapmışlar. Bak yapmışlar. Sana açık söyleyeyim bak kardeşim. Bak mesela dün ben Antalya'ya geldim.
Konuşalım abi, sen de konuşalım.
Konya plaj altına gittim. Adamlar affedersin
Şey söyle, kameraya söyle, boşuna konuşmayalım. Sizce Türkiye'de ekonomik kriz var mı diye soruyorum.
hem var hem yok.
Nasıl abi?
Bak misal ekonomik kriz. Şu an Türkiye'de araba satışları ne kadar? Yüzde kaç arttı?
Çok arttı. %50 artmış.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bize artık yer gök almıyor. Herkesin elinde bir evde 3-4 tane araba var kardeşim.
Her evde var diyorsun.
Her evde var.
Sizin evde kaç tane var abi?
Bizim evde mi? Ben 17 kişilik bir ailenin çocuğuyum. Bizde rahat rahat bir 8-9 tane araç var yani. Ha, kriz nasıl?
Ağlayacağımız halimize gülüyoruz kardeşim. Bir şeker kaç paraydı?
Kaç paraydı abi?
100 TL, 50 kiloluk. Şu an 200. Bir pahalılık var. Ama dünyanın genelinde var. Sadece Türkiye'de değil.
Dünya genelinde var mı bu pahalılık?
Var. Bu var kardeşim.
Şimdi biz
Şu an bak ben kendim işçiyim. İşçi maaşından geçiniyorum. Tabii yetmiyor ama idare ediyoruz. Ama şimdi gerçekten bir kriz var. Ama bu kriz yani hükümetten kaynaklanmıyor.
Genelde var demek ki. Genelde var değil mi?
kimden kaynaklanıyor abi?
Bu mu? Dünyadan kaynaklanıyor.
Nasıl yani? Mesela şu an dolar yükseliyor biliyorsunuz değil mi?
Dünya.
Aslında dolar yükselmiyor.
Tabii.
TL değer kaybediyor. Öyle söylüyorum.
Doğrudur kardeşim.
TL neden değer
Neden? Ben sana söyleyeyim. Şu an Akdeniz'de kaç tane ülke var? 12 tane ülke var orada. Biliyor musun? Türkiye tek başına. Allah yardımcımız olsun.
kaybediyor?
Etrafımız hainlerle dolu. Özellikle bak Arap ülkelerini kastediyorum. Başları.
Hep böyleydi abi.
Hainlerle dolu.
Ama
Bu yıllardan beri böyle zaten. Bu bugünden mi geldi?
Kardeşim böyle değildi. Bak ben işçiydim. Mevsimlik işçiydim. Evime ben ekmek götüremiyordum. Bu hükümet geldi. Benim şu an 200 milyarlık arabam var kardeşim. Niye yalan söyleyeyim?
Doğrudur abi.
ama
Doğrudur. Allah daha çok versin.
Ha.
bak burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin de hakkını inkar etmemek lazım.
Ama sen bana diyeceksen ki illahi objektif ol. Sen illahi karalama mı istiyorsun? Bak.
Karalama. Karalama.
Ben sana
Ben ne istiyorum biliyor musun abi? Ben vatandaş sadece hakkını arasını istiyorum.
bak kardeş ben AK Partiliyim bak.
Sen bizi yanlış anlıyorsun.
AK Partiliyim. Oyumu da ona ver.
Çok güzel abi.
Bak.
Destekleyin.
Dün Konyaaltı plajına geldim. İlk defa. Dün gördüm. Adamlar yapmış kardeşim belediye. Affedersin lavaboya giriyorsun benim evimden daha temiz. Her şey ücretsiz. Otopark ücretsiz. Kendime sordum arkadaşa bu kimin elinde? Dedi CHP. Dedim helal olsun. Adam çalışmış. İnkar etmemek lazım.
Ne mutlu abi sizin gibi vatandaş varsa.
Ben sana açık söyleyeyim.
Ne mutlu yani.
Ama sana kim dese açlığımızdan ölmüşüz falan. Asgari ücretli hariç. Yalan söylüyor abi. Git araba satışlarına bak. Yani bu arabalar nereden geliyor?
Araba satışlarına bakalım mı abi?
Bak abi. Bak bak.
Bir araba, ben 2010 model bir arabadan örnek vereyim mi ben size?
Evet ver.
Türkiye'de ben 2010 model arabayı 60 maaşımla alıyorum abi.
Doğru.
Avrupa'daki vatandaş bir maaşıyla alıyor. Bunu açıklayabilir misin?
Kardeşim bak.
Onunla bir mi tutuyorsun sen Avrupa'yla?
Ben sana söyleyeyim.
Abi arabaya örnek ver diye soruyorum
Kardeş.
Tamam sen Irak'la tut, Filistin'le tut, İsrail'le tut, Suriye'yle tut o zaman örnek.
sadece. Savaştaki ülkelerle mi kıyaslayalım Türkiye'yi?
Hayır, kimle? Afganistan'la tut, Pakistan'la tut, Özbekistan, Tacikistan, Azerbaycan'la tut.
Şimdi
Niye sen
Abi şimdi biz onlarla
Avrupalı
Fransa'yla tutuyorsun?
dünya sıralamasından aşağı yukarı eşdeğeriz ya, biz dünyada 17.
kardeş sen haklısın haklısın.
sıradayız ya, o yüzden onlarla
Ben sana hak veriyorum. Bak bak. Eski yönetimimiz bizi çok geriye aldı ya. 100 yıl bizi geriye aldı ya bizi yönetenler.
Toparlamak istiyorum.
Bu Erdoğan geldi ya. Ne zaman baba geldi biz şahlandık.
şahlandık diyorsun.
Şu an var ya devletler bizi yıkmak istiyor. Erdoğan sayesinde bizi yıkmayacaklar. Sana açık söyleyeyim.
Bu ilk defa oldu yani.
Tatile geldik biz ya. Düşünsene tatile geldik biz. Ekonomi sıkıntı olsaydı tatile gelir miydik?
Aa, ben 3 milyar para harcamışım ya.
Ekonomi sıkıntı olsaydı tatile gelir.
Şöyle söyleyeyim, ekonomik kriz herkese var diye bir şey yok. Hani dediniz ya olan da var olmayan da.
Bak ne dedim? Olan da var. Bak Allah asgari ücretliye yardım etsin. Bak niye dedim? Adamın aldığı 3 milyar para. Bunu nereye verecek? Kiraya mı verecek? Kira olmuş 1 milyar. Bu ne yiyecek? Bak bir şeker sana dedim 100 liraydı. Şu an 200 lira. Bak biliyorum.
Ama yalan söylüyordur geçinemiyorum diye dedin abi az önce sen.
Kim için söyledim? Bak dedim bir kısım.
Asgari ücretli gerçekten durumu kötü.
Ya şimdi burası
Tabii ki yalan söyleyen de vardır abi. Bunun içinde yalan söyleyen
Bak açık sana
bir ülke.
de vardır.
ama açlıktan ölmüşük değil ha.
Herkesin hali vakti yerinde olacak diye bir kaydı yok ki. Herkes zengin olacak diye bir kaydı yok ki. Bu ülkenin çöpçüden
Ben zenginim kardeşim açlıktan ölmüş misal.
Mesele zenginle fakirin arasındaki fark neden açık?
E kardeş ben sana söyleyeyim, o da Allah'ın emri.
Bunu anlayamıyorum.
Allah'ın karşısına karşı mı gelir?
Sen açık olduğunu nereden biliyorsun?
Allah diyor rızkılarınız çeşit çeşittir.
Siz dediniz ya az önce.
Dedim ki bak fakir ama hani olmayanlar daha az yani.
Olan da var, olmayan da yok dediniz ya.
Şimdi abi bu rızıktır. Kimisinin Allah rızkını vermiş, kimisine az vermiş. Biz Allah'tan mı savaşak? Allah böyle görmüş kardeş. Bak sana açık söyleyeyim, ben
Allah'ın takdiri yani.
Yok değil, öyle değil.
Allah'ın takdiri.
Allah'ın takdiri de ama rızık.
Rızık ya, rızık ya kardeşim niye?
Çalışan kazanır aslında.
Aa, Allah'ın izniyle bak bu doğalgaz çıkacak 2023'te. Güzel bir müjde. İnşallah dolar da düşer. Şu an Türkiye üzerinde oyun var kardeş.
Evet.
Bizim uyanmamız lazım. Bak ya gençliğimize bak.
Yıllardır olduğu gibi var abi.
Gençler nerede? TikTok'ta. Bunlarla mı biz devlet kurtaracak? Bunlarla mı?
Maalesef.
Ellerimizde 24 saat telefon kardeş.
Şimdi ekonomik kriz var diye bilmemiz için o zaman abi ne olması lazım?
Kardeşim bak ekonomik kriz hem var hem yok. Zengini zengin, fakiri fakir. Bugün asgari ücretliye ben baktığım zaman nasıl yok diyeyim sana. Kandırayım mı seni? Allah yardımcımız olsun. Büyük oyunlar oynuyorlar Türkiye'nin üzerinde. İnşallah oyunları boş çıkar. Başka ne diyeyim sana?
Devlet Baba da
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Erdoğan Baba da bu işi çözecek ama. Biz buna inanıyoruz. Devlet Bahçeli ile Erdoğan çözecek yani. Bunu başka lamı cimi yok yani.
Benimkini de yayınlamayacak.
Çok teşekkür ederim.
Yayınlasın.
Biliyorum. Ben edeceğim.
Takip et abi. Ekonomik kriz olduğunu iddia ediyor şu anda. Bazı kesimlerde olmadığını iddia ediyor.
Evet.
Biz vatandaşın görüşlerini almaya çıktık. Siz ne düşünüyorsunuz? Ekonomik kriz var mı şu an Türkiye'de?
Var, dibine kadar oturdu şey yani.
Var diyorsun.
Evet, tepe taklak.
Neden efendim? Neden bu haldeyiz?
Ya ne diyor Hazine Bakanı? Ha, bu kadar da gülünç olur mu yani? Bu da Hazine Bakanı olacak.
Maaşı dolarla mı alıyorsunuz diyor. Ama her şey dolarla geliyor, ithal oluyor. O da bize yansıyor. Biz maaşı TL alıyoruz. Doların karşısında eriyip gidiyoruz.
Bütün girdiler, sanayi ürünlerindeki girdilerin hepsi dolarla alınıyor.
Dolar.
Ondan sonra da Hazine Bakanı ne diyor? Maaşı dolarla mı alıyorsun? Ya senin gibi Hazine Bakanı mı olur arkadaş?
Gülüş gülüş.
Ekonominin efendim
Dolar neden yükseliyor abi? Bunu sorayım. Dolar neden yükseliyor? TL ya da daha doğrusu TL neden değer kaybediyor diye sormam lazım sanırım.
bütün girdiler mesela yurt şeyden geliyor, dışarıdan geliyor. Burada da üretim olmadığı için bir talep olursa, üretim olmazsa
Dolara ihtiyacımız var. Dolar bulamıyoruz. Bulamadığımız için de bunu pahalı olarak doları yükseltiyoruz yani. Dolar bulamıyoruz. Döviz girdimiz az. Devamlı ithalat yapıyoruz. Buna da dolar lazım. Doları da borçlanarak alıyoruz faizle.
Faiz üstüne faiz.
Peki abi, yapılan açıklamaları kendiniz biliyorsunuz, bahsettiniz.
Evet.
Yine o biz havuz medyası dediğimiz medyayı izlediğiniz zaman siz bu bahsettikleriniz hiçbirisi orada yok.
Şimdi %95'i satın almış durumda medyanın. Onların borusunu öttürüyor baştakilerin. O boru ötünce de güllük gülistanlık oluyor her yer.
Peki şöyle geleceğe baktığımızda abi ufuk ışık görüyor musunuz? Düzelir miyiz?
Şu anda hiçbir ışık göremiyorum. Yani ben parasal olarak değil, maddi, ekonomik olarak bakmıyorum. Ülke elden gidiyor. Ben onu düşünüyorum. Ben aç yatarım ama ülkemi satılmasına, değerlerinin satılmasına göz yumamam.
Satılıyor diyorsun.
Satılıyor evet. Hiç Cumhuriyet kazanımlarının hiçbiri kalmadı.
Cumhurbaşkanı ilk önce ayrımcılık,
Cumhuriyet değerleri ve TC ortadan kalkıyor. Yani Araplaşıyoruz.
maalesef Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığı yapmıyor. Particilik yapıyor, ülkeyi bölmeye çalışıyor.
Ülke olarak aç kalabiliriz. Aç yatarız ama ülkemizin bir karış toprağını vermeyiz. Kimseye vermeyiz. Peşkeş çektirmeyiz. Uyutuluyor. Medya yoluyla, diğer besleme yoluyla vatandaş uyutuluyor. Ben şahsım olarak maddi olarak iyiyim. Ama ülkenin gidişatını iyi görmüyor.
Sonumuz hayır olsun abi.
Kardeşim de Amerika'da profesör.
Öyle mi?
Onun maddi durumu daha iyi ama o da çıldırıyor bu şeyleri gördükçe, durumunu gördükçe o da çıldırıyor yani.
Nasıl abi, Amerika bizi kıskanmıyor mu?
Ülkenin
Öyle bir söylenti var da.
Hem de çok kıskanıyor.
Çatlıyorlar herhalde.
Hem de patlıyorlar.
Siz ne profesörünüz efendim? Mahsur yoksa?
Ben matematik, istatistik.
Matematik. Amerika'dasınız.
Evet.
Nasıl abi, oradan baktığınızda Türkiye'nin durumu nasıl gözüküyor?
İyi değil. Adaletsizlik, hukuksuzluk, bölücülük. Ben sinir oluyorum mesela.
Allah sonumuzu hayır
Bu
biz kahır oluyoruz vatandaş olarak.
etsin.
yani.
Peki. Çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Bence harcamalara göre yok ama çalışmalara göre var.
Nasıl yani?
Herkes krediyle yaşıyor.
Krediyle yaşıyor.
Genelde %90 öyle.
O zaman var bir kriz abla.
Benim tanıdığım çevrenin hepsi kredili. Yani o şekilde senin.
Bu halde yani.
Evet, krediyle yaşıyor. Bana göre var.
Peki neden bu haldeyiz abla? Neden krediyle yaşıyor?
Vallahi biraz hesapsız gidiyoruz herhalde. Eski düzende değiliz. Biz daha önce bir kıyafeti aylarca, yıllarca giyiyorduk. Şimdi 5 tane var, 5 daha istiyoruz.
Lükse mi kaçıyoruz yani?
Evet bence. Doğallıktan çok hormona dönüyoruz. Döndük. O dönüyoruz değil, döndük tamamen. Ben daha önce zepsecilikte çalışan bir insandım. Zepseden yer içerdik. Şimdi dıştan alacağız diye uğraşıyoruz. Kendi bir adı bir şey aldığımızda ekmiyoruz yani. Evimizin önüne ekmiyoruz. Saksıda yetiştirdik, yetiştirmiyoruz.
Evet abi, şu anda ekonomik kriz gerçekten var. Şöyle söyleyeyim hani işsizlik olsun, gerçekten ekonomi olsun. Şu an pek bir iyi durumda değiliz. Yani gördüğüm şeyler şahsen bunlar. Hani biliyoruz. Tabii ki şimdi lise bitiriyoruz. Ondan sonra üniversite mezunu oluyoruz. Biliyorsunuz ki 2 yıllık veya 4 yıllık üniversite mezunu olduktan sonra hani işsiz kalıyoruz, boş kalıyoruz. Şimdi benim bir arkadaşım var, en yakın dostum. Adı Sefa. Adana'dan bu arada. Kuzenim Fransa'da yaşıyor. Fransa'daki işsizlik maaşı 2000 euro.
Hani gerçekten güzel bir rakam. Hani 2000 euro. Hani bizim ülkemizde böyle bir şey söz konusu değil. Siz de bilirsiniz. Bizim ülkemizde işsizlik maaşı ne kadar bilmiyorum ama hani dediğim gibi gerçekten ekonomik kriz var. Hani şu anda bunlar benim görüşlerim.
Hükümet kanalından yapılan açıklamalarda ekonomik kriz olmadığı da söyleniyor. Onlar neden böyle açıklama yapıyor? Vatandaşın hali böyleyken.
Hı hı. Şimdi ona da şöyle söyleyeyim. Neden? İnsanların kendi tercihleri, kendi fikirleri olsun, görüşleri olsun çok etkiliyor hani. Sonuçta bir oyla, oy mücadelesiyle kazanıyor. Halkın etkisi çok önemli. İnsanların konuşma şekli, etkisi dediğim gibi tekrardan onlar çok önemli. Ama hükümet ne dediğini bilmiyorum bugün. Ne konuşma yaptığını. Galiba doğalgazı falan bul.
Doğalgaz bulundu bir de.
Hı hı. Evet, onu duydum. Şimdi 2023 falan dediler, doğru mu? 2023 inşallah hayırlısı olur. Yani 2020 pek hayırlı olmadı. İnşallah 2021-2022 hayırlı olur.
Peki neden 2023?
Yani
Onu sorayım. Neden 2023 diye açıklandı?
inanın onu ben de tam çözemedim abi. Yani neden 2023?
Yani her şey 2023'te. Yerli araba çıkacak 2023.
Evet, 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 evet. Her şeyi 2023'e bağlıyorlar. Hani 2023'e kadar yaşar mıyız bilemem. Kıyamette kopabilir hani o zamana kadar. Ama şu anda dediğim gibi yani gerçekten insanların durumları olsun, ekonomi olsun yani ülkecek gerçekten iyi bir durumda değiliz. Hani bunu gerçekten herkes farkında olması lazım. Gerçekten de farkındadır bunun. Farkındalık yani çok söz konusu olabilir.
Ama gündeme hiç gelmiyor maalesef.
Gündeme niye gelmiyor? Kafa karışıklığı olabiliyor. Gündeme niye gelmiyor? Onu inanın ben de çözemiyorum yani. Gündeme aslında gelmesi lazım. Gündemde bunların konuşulması lazım. Hani günde 18-20 kişi ölüyor mesela bu virüsten dolayı. Bu iyi bir şey değil mesela şahsen. İyi yerlere inşallah varacağımızı umuyorum ama inşallah pek şu anlık dediğim gibi yani gerçekten ekonomik kriz çok kötü. İnsanların durumları çok kötü. Yani bilirsiniz insanlar ne işle meşgul olacağını bilmiyorlar. İşsiz geziyorlar.
Türkiye'de ekonomik kriz yok.
Yok mu abi?
Biraz son zamanlarda 5-6 aydır bir fiyatlarda marketlerde olsun, pazarda olsun %50-60 yükselme var. Ama bunu kriz adı altında değil de geçici olarak bu korona virüsüne dünyadaki bütün ekonomik dalgalanmaların Türkiye etkisini olarak görebiliriz. Bunun da düzeleceğini, sürekli bu krizin olmayacağını düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Türkiye,
Virüs ama en çok bizi etkiledi gibi gözüküyor abi. Tablolara baktığımız zaman mesela bu fiyatlar diğer ülkelerde baktığımız zaman bu kadar bir artış yok.
valla diğer ülkelerde tam karşılaştırma olarak ben bakmadım ama virüs tabii gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş ülkelerdeki farkı her yer değişecektir. Hepsi aynı olmayacaktır. Türkiye'de tam kalkınmış bir ülke değil. Doğalgazını, İşte diğer enerjiler kaynaklarının hepsini yabancılardan satın alıyor. Haliyle de hani ufak değil de ama nazaran şu an iyiye gidecek <laughs> şeyimiz var yani izlenimler.
Doğalgaz da bulundu abi.
Doğalgaz da bulundu. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ülkemiz daha da ileriye gider. Bu ülke hepimizin, Kürdü, Türk'ü, Alevisi, Sünnüsü aynı gemide yaşıyoruz.
Aynı gemide.
Batarsa hepimiz bu gemide batarız. Hepimiz sahip çıkacağız. Bu ülke kimsenin değil. Hiçbir kesimin de değil. Herkesin Çanakkale'de dedesi ölmüştür. Kürdün ne kadar vatanıysa Türk'ün de Alevi'nin de Türk'ün de o kadar vatanıdır. Kimse bu vatanı benim diye sahiplenemez. Hepimizin.
Size göre ekonomik kriz var mı Türkiye'de?
Ne demek olmaz olur mu ya? Hayat bitmiş bir vaziyette kardeşim.
Neden efendim?
Bilmiyorum, almış her şey gitmiş. İşsizlik bir tarafta, dolar çıkmış, altın çıkmış, kimsenin gücü falan yetmiyor, iş yok, geziyor insanlar.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz abi?
Ben dolarla şey alıyor, Tayyip'in damadı alıyor.
Peki abi.
Ben ne anlatacağım ben? Ne desem bu iş? En iyisini Erdoğan bilir. Ne diyeceksin?
Eyvallah.
Öyle diyeceğiz abi, ne diyelim?
Bilemeyeceğim artık.
Nasıl görüyorsunuz çevrenizdeki insanların durumlarını falan?
Yani ekonomik kriz aslında var yani.
Var diyor. Peki nedir abla bunun sebebi?
Aslında var. Yani maddi manevi sıkıntılar oluyor tabii ki insanın. Çünkü asgari ücret maalesef.
Düzelir mi peki abla bu gidişat?
İnşallah.
Türkiye'de bazı kesimlere göre ekonomik kriz var, bazı kesimlere göre de ekonomik kriz yok. Biz vatandaşın görüşlerini almak için çıktık. Size göre Türkiye'de ekonomik kriz var mı şu anda?
Evet. Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Ekonomik kriz var diyorlar ama hiç eski araba var mı?
Yok.
Yok. Herkes eğlencesinde mi? Bugün kafelerde mesela normal bir çay kahvede 1,5. Ama git kafeye 5 lira misal.
Peki
Ama orası daha dolu.
ekonomik kriz var dememiz için ne olması lazım? Mesela az önce araba örneği verdiniz. En eski bir araba, mesela 2010 model bir arabadan örnek verelim. Yurt dışında 1000 dolara, 1000 euroya alınan araba Türkiye'de şu anda 60-70 bin civarında mesela. Bunu bir görüyorsunuzdur, biliyorsunuz.
O şöyle söyleyeyim yani sıfır arabaların şu anda bir işte geçen sene ben de aldım ya sıfır araba. Herkes araba kapıştı. Arabaların şeyi var ya, ne diyorlar ona?
Tabii sıfır araba yok şu anda.
Vergisi.
Evet.
Vergisi yani devlet tarafından karşılanıyor diye. Ondan dolayı şimdi sıfır arabalar kimsede kalmadı. Kalmayınca ikinci el arabalar fırladı. Ama ikinci el arabaların bu kadar fırlaması da çok yanlış. Bazı yani insanlarımız fırsatçı.
Daha önce uygun muydu abi fiyatlar? Uygun muydu daha önce bu fiyatlar?
Tabii. Bak daha önce fiyatlar uygundu.
Yani vatandaş, yurt dışındaki vatandaş bir maaşıyla aşağı yukarı o bahsettiğimiz arabayı alırken Türkiye'de bir maaşla bisiklet zor alınıyor. Böyle, bunu soruyorum ben asıl.
Şimdi Avrupa ile Türkiye kıyasladığın zaman Türkiye'deki insanların gelir düzeyi zayıf.
Yani bir örneğin emeklinin en azından 5-6 bin lira maaş almalı ki rahat yaşasın. Hele hele mesela 2 bin lirayla bugün geçinen birçok yani insan var, emekli var.